Herkese merhaba, Turgut Demir ben. Bu videoda sizinle beraber Amazon için title oluşturacağız. Şimdi Amazon'da title oluşturur, nasıl oluşturulur ve dikkat etmesi gereken nelerdir, bunlardan bahsedeceğim ama biz burada Amazon için oluşturacağız title'ı. Ancak siz eğer Amazon, eBay, Wayfair, Etsy, Shopify, hatta Trendyol veya N on bir yapıyorsanız buradaki karakter limitine göre de aynı formülü kullanarak ya da aynı yöntemleri yaparak title'ınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi bize title oluşturmadan önce lazım olan bazı bilgiler var. Bunlardan birincisi topladığımız anahtar kelimelerimiz. Kanalda videosunu bulabilirsiniz. on farklı yöntem kullanarak biz burada bir anahtar kelime analizi ve anahtar kelime işlemi yapmıştık. Yani bir on farklı yöntem. Hatta onların üzerinden kısaca geçelim. Amazon'da önerilen anahtar kelimeler, Amazon reklam raporları, Helium on Black Box, Helium on Cerebro, Sellics, Keyword Tool nokta i o, Keyword Tool Dominator, Ahrefs, Google AdWords, Seller App kullanarak bir anahtar kelime araştırması yapmıştık. Bunların hepsini de bütün anahtar kelimeler adı altında toplayıp Helium on Frankenstein'la bunları tek satır haline getirmiştik. Bunun videosunu kanalda bulabilirsiniz. İkinci olarak rakip ürünlerin başlıkları. Rakip ürünlerinizin başlıklarını nasıl bulacağız? Örnek veriyorum. Buraya geldik. Folding Mattress yazdık. Burada rakip ürünler var. Rakip ürünlerin listelerini tabi bunları sağ tıklayıp yeni sekmeyi açarak bir Excel'in içinde de toplayabilirsiniz. Ama en kolayı ve en pratik olanı Helium onun X-ray özelliğini kullanmak. Buraya X-ray'e tıkladığınızda görüyorsunuz Product Details kısmı altında ürünlerin burada başlıkları yer alıyor. Şurada Download butonuna tıkladığımda Product Details kısmının altında rakip ürünlerin başlıkları da yer alıyor. Bunları da Excel tablosunun, bu anahtar kelime tablosunun içerisine ekleyeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken buradaki yer alan markaların isimlerini silmek. Mesela Milyard bir marka sileceğiz, Mobili marka sileceğiz. Çünkü bunları markaların ismini kullanmak bizim listemizin suspend olma nedenidir. Siz herhangi bir markanın, tescilli bir markanın ismini kendi işte title, description, bullet points hatta search terms alanlarında kullanamazsınız. Bunları da aldık anahtar kelimelerimizi, sonra rakip ürünlerin başlıklarını aldık. Bunların markalarını sildik. Bunları da yine Helium on Frankenstein özelliğini kullanarak eledik. Ürünün başlıca özellikleri. Ürünün başlıca özellikleri derken neler? Bizim ürünümüzün pazarda öne çıkan başlıca özellikleri vardır. iki tane, üç tane veya dört tane ürünümüzün lansman ettiğimiz ya da ürünümüzün sorunları çözdüğü özellikler. Ve dördüncüsü de varsa, varyasyonlu bir ürünse renk, ölçü, beden, varyasyon bilgileri lazım. Biz bunların hepsini topladığımızı varsayıyoruz çünkü bu işlemler uzun. Belki bir saatinizi, iki saatinizi, hatta bir gününüzü de alabilir. Topladığımız bütün anahtar kelimeleri ve elde ettiğimiz anahtar kelimeleri bir Excel tablosu içerisinde topluyoruz. Ben şöyle hepsini topladım buraya.
Excel tablosunun içerisine topladığımızda bunların Helium onun Frankenstein, şurada göreceksiniz, Frankenstein özelliğini kullanacağız burada. Şimdi ben bu anahtar kelimeleri aldım. Örnek veriyorum, şunları at, aldığımızda topladığınız anahtar kelimelerin bunlar olduğunu varsayıyorum. Şurada Helium on'de process dediğinizde karşınıza bir liste çıkacak. Şimdi ben title için topladığım şurada yirmi üç tane anahtar kelime var. Yani Helium on'den elime geçen ve elediğim, en sonda title için kullanacağım. Bunları process diyorum. Şimdi bu anahtar kelimeler neler? Onları baştan size göstereceğim. Şimdi title oluştururken nasıl oluşturacağız? Yani elimizde aslında bir formülümüz var. Birinci olarak marka adı. Bizim markamız, örnek veriyorum, markamız YouTube olsun. İkinci olarak ana anahtar kelimemiz. Bizim burada ana anahtar kelimemiz Three Folding Mattress. Üçüncü olarak en önemli anahtar kelimelerimiz. Bizim Three Folding Mattress anahtar kelimemiz ama bunun yanında ürünü tamamlayan, ürünün ana keyword aranma hacmi olan anahtar kelimelerimiz var. Onları da şöyle işaretliyorum. Bunlar da bizim ürünümüzün en önemli anahtar kelimeleri. Şimdi kimler için uygun? Şurada gördüğünüzde for children, kids, adults. Bunlar için, yani çocuklar için, büyükler için, bunlar için uygun. Ve en önemli özellikleri nelerdir? Bizim ürünümüzün en önemli özelliklerini de şöyle işaretliyorum. Bunlar da ürünümüz mesela waterproof olması, removable olması, portable olması, washable olması, bunlar da ürünümüzün en önemli, en önemli özellikleri. Renk, ölçü, varyasyon olarak eğer dediğim gibi ürününüzde varsa, örnek veriyorum, biz burada yetmiş sekiz elli sekiz çarpı dört buçuk ince siyah olarak burada varyasyon özelliğini eklemişiz buraya. Şimdi ben bu başlığı minimum iki yüz karakter olarak hazırladım. Çünkü şöyle, bu ürün bu kategoride minimum iki yüz, pardon, title limiti iki yüz karakterdi. Ben de iki yüz karaktere göre ayarladım bunu. Tabii sizin, benim size tavsiyem en azından altmış beş yetmiş karakter de olsa bir title'ınızın olması lazım. Çok kısa da olmayabilir, çok uzun da olmayabilir. Ama dediğim gibi bu ürünlerin, pardon bu özelliklerin ya da bu formülün title'ınızda olması sizin açınızdan iyi olacaktır. Mesela giyim kategorisinde seksen karakter kullanabilirsiniz. Veya eBay'de de mesela bu seksen karakterdir. Burada örnek veriyorum, siz bu title'ı oluşturdunuz, bu ürünü Amazon'da satıyorsunuz, bunu iki yüz karakter yaptınız. Ama bunu aynısını eBay için de kullanabilirsiniz. Bu sefer bunu seksen karakter olarak kullanacaksınız. Yani seksen karaktere indireceksiniz. Burada yapacağımız işlem bu. Yani ne yapacağız? Bizim anahtar kelimemiz lazım, rakip ürünlerin başlıkları, ürünün başlıca özellikleri, renk, ölçü, varyasyon bilgileri. Bunların hepsini bir Excel tablosunda şöyle topluyoruz. Sonra Excel tablosunun içine gördüğünüz gibi Frankenstein'ı atıyoruz. Şuradan process dediğimizde bize en saf yalın halini veriyor. Eğer Frankenstein'ı attığınızda aynı kelimeyi birden fazla kullanıyorsanız bunları eler.
Frankenstein'ın bu özelliği var. Sonra bu formüle göre de title'ımızı oluşturuyoruz. Şimdilik title ile alakalı anlatacağım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.